Nehir balıkçılığı dünyadaki en zor balık yakalama taktiklerini içeren zor bir balıkçılık türüdür ve tehlikesi daha çoktur. Sizlere nehirlerde bulunan en korkunç on hayvanın videosunu ele alacağız. Videoya başlamadan önce sizlere çok özel ve çok güzel bir haberimiz var. Kanalımıza en son abone olup videomuza like atıp ve yorum atan isimlerden birkaçını sizler için söylemek istiyoruz. Cem Ölmez, P P G Azeri, Nilüfer Göl, Birol Çamoğlu, Sümeyye Koçbaş, Miraç T T B, Yaner Yapı Market, Kamer Günay, Ecrin ile Eğlence Peşinde, Kerem Türk Yılmaz. Evet arkadaşlar, bu kanalların hepsine biz de Dünyanın Enleri kanalıyla abone olduk ve videoda ismini çıkartıp ismini söyledik. Sizin de diğer videolarda isminizin çıkmasını istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Video like atın, video yorum atın, kanala abone olun ve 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 biraz da dua edin. Umarım o şanslı kişi siz olursunuz ve umarım diğer videolarda sizin isminiz çıkar. Öyleyse hazır mısınız? Gelin hep birlikte videoya geçelim. Venezuela, Brezilya gibi yerlerde yaşayan yılanlardır. Boyu sekiz ila on metre olabilir. Dünyanın en büyük ve en uzun yılanlarıdır. Genellikle timsah, geyik, memeliler veya başka anakondalar ile beslenir. İnsan yediği hakkında bir bilgi yoktur. Avı bir timsah ise avını enlemesine sarar ve sıkar. Avı boğularak ölür ve yem olur. Sadece karada değil, suda da tehlikeli bir hayvandır. Genellikle çiftleşme mevsiminde suda yaşar. Diğer yılan türlerinden farklı olarak suda doğum yaparak ürerler. Tek seferde seksen yılan doğurabilir ve bebek anakondaların boyları yaklaşık bir metre kadardır. Ağaçlara tırmanabilirler. Kendi türlerinden olan ağaç boğa yılanlarının deri rengi yeşil olduğundan çok kolay ağaç tepelerinde adaptasyon olabilmiştir. Tıpkı boğa yılanı gibi avını boğarak öldürür. Genellikle tüm anakondalar vücut sıcaklıklarını tropikal ormanlarda yükseltmek için ağaç tepelerinde ya da nehir kenarlarında bulunurlar. Yeni Dünya bıçak balıkları takımından elektrik üreten sıra dışı bir türdür. Bu yetenek hem avlanırken hem de savunma alanında kullanılabilir. Elektrikli yılan balığı Güney Amerika'nın kuzeydoğusundaki Amazonlar ve Orinoco bölgesinde çamurlu ve oksijen bakımından fakir tatlı sularda yaşar. Boyu iki buçuk metreyi bulabilirken ağırlığı yirmi kilograma kadar gelebilir. Geniş, oval ve yassı olan kafası heybetli bir ağız taşır. Rengi griden kahverengimsi boz renge kadar uzanır. Ağız boşluklarında özel bir kan damarlarından oksijen alır ve ortalama her on dakikada bir su yüzeyinde hava solur. Vücudunun büyük bir kısmı aslında yüksek gerilim salan kaslara dönüşmüş elektrik organları ile kaplıdır.
Bu organlar her biri düşük gerilim üreten çok sayıdaki elektrik üreten elementlerden oluşur. Bu aynı seri olarak bağlanmış bir pil sistemi gibi gerçekleşir. Bir elektrikli yılan balığında beş bin ila altı bin arasında elektroklaks beraberce beş yüz voltluk bir gerilim beş bin wattlık elektrik üretebilir. Karada yaşayıp suda avlanır. Suyun derinliklerinde ördüğü çok sıkı ve su geçirmeyen keseciğini su yüzeyinden getirdiği hava ile doldurarak bir tür dalgıç çeni yapar. Keseciğin açık ağzı altta bulunup örümceğin içeri girip çıkmasından dolayı havadaki ve sudaki hayatını sürdürmesini sağlar. Suda yüzerken solunum deliklerini kapakçıklarla kapatır. Rahatça beş ila on dakika su içinde kalabilir. Kışları su altında kımıldamadan baharı bekleyerek geçirir. Almanya'da iki bin yılının örümceği olarak seçilmiştir. Türkiye'de de bulunurlar. üç metre boyu ve üç yüz kilogram ağırlığı ile en büyük yayın balığı türü ve belki de dünyanın en büyük tatlı su balığıdır. Geniş yassı bir kafası, geniş bir ağzı, üst dudaklarından sarkan iki uzun anteni, kuyruğa kadar uzanan bir kıç yüzgeci ve kafasının yakınlarında bulunan küçük bir sırt yüzgeci vardır. Laos, Tayland ve Kamboçya'da yenilen bir balık türüdür. Çok fazla avlandığından dolayı soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu yüzden Laos'ta bu balığa avlanma yasağı konulmuştur. Tayland'da ve Kamboçya'da henüz yasaklanmamıştır ama yasaklanma tartışmalarına başlanmıştır. iki bin beş yılında Tayland'da iki yüz doksan kilogramdan daha ağır üç metre uzunluğunda bir Mekong dev yayın balığı tutulmuştur. Nehirdeki her canlıyı yemeleriyle meşhurdur. Efsanelere göre nehirde yüzen çocukları yemesiyle ünlenmiştir. Amazon nehrinde yaşayan bir tatlı su balığıdır. Kandirular küçük balıklardır. Yetişkin kanduru balıkları kan emerken başları şişer ve yaklaşık kırk santim kadar büyüyebilirler. Vücudu oldukça saydam yapıya sahip olduğu için suyun içerisinde görünme olasılığı çok düşüktür. Başının etrafında bıyık ve solungaçlar vardır. Bunları duyu organı olarak kullanır. Amazon nehrinde yaşayan balıkların solungaçlarının üzerinde parazit olarak yaşadığı gibi Amazon balıkları doktor müdahalesiyle çıkartılmazsa ölümlere sebep olabilirler. Her yıl Amazon'u ziyaret eden yirmi kişinin penisinin içine veya vajinasının içine girdiğinden dolayı lanetli balık olarak da bilinir.
Kuzey ve Güney Amerika'da bulunan kütle ve büyüklük olarak dünyanın en büyük örümcekleridir. Ancak bacak açıklığı ile dev avcı örümceklerinden ikincisidir. Genel olarak nehir diplerindeki ağaçlarda yaşarlar. yüz gram ağırlığını geçenleri görülmüştür. Toksik bir zehri vardır ama insanlara saldırmazlar. Genel olarak sürüngenlerle beslenirler. Afrika'daki üç timsah türünün en büyüğüdür. Ayrıca tuzlu su timsahının ardından dünyanın en büyük ikinci timsahıdır. Uzunluğu ortalama olarak beş metredir. Hatta altı metre uzunluğa erişebilen bir timsah kaydedilmiştir. Yetişkin bir erkeğin ağırlığı beş yüz kilogram civarındadır. Fakat dokuz yüz kilogram ağırlığına ulaşabilen devler de vardır. Dişiler erkeklerden yaklaşık yüzde otuz oranında daha ufaktır. Bazı yerliler yedi metre uzunluğunda ve ağırlığında bir tonu geçen timsahlar olduğunu söylemektedir. Nil timsahlarının ağızlarını bir bant ile kapalı tutabilirsiniz. Çünkü ağzını açmasını yarayan kaslar çok zayıftır. Fakat ağzını çok hızlı bir şekilde kapatır ve size çok güçlü bir ısırık verebilir. beş santimlik dişleri santimetre kareye binlerce kilogramlık basınç uygulayabilirler. Nil timsahları soğukkanlı hayvanlardır. Gündüz güneş altında enerji depolarlar. Fakat eninde sonunda suya girmelidirler. Çünkü vücutları sürekli ısınarak onları ölüme sürükleyebilir. Geniş bir dağılımı vardır. Batı İran'dan doğuya, Çin'e kadar, hatta uzak doğudan kısmen Sibirya'da bulunurlar. Güneydoğu Asya ülkelerinde önemli bir besin kaynağıdır. Çinli türleri etçildir ve balık, kurbağa, yılan, kuş, kemirici ve böceklerle beslenirler. Kimisi yılan gibi karada yürüyebilir ve hava soluyabilir. Asya kıtasının güneydoğusundaki bölgeden Kuzey Amerika kıtasına kadar kaçak yollardan ticari amaçla getirilmiş ve bu kıtada istilacı tür konumuna gelmiştir. Gerçek yaşam alanları ise Güneydoğu Asya ve Hindistan'ın kimi eyaletleridir. Uzunluğu bir metre kadardır. Ağırlığı yirmi kilogram civarında. Hatta daha fazladır. Doyumsuz ve istilacı bir türdür. Girdiği nehri yok eder ve tüm türleri öldürür.
Güney Amerika'daki akarsularda yaşayan küçük ama yırtıcılıklarıyla dikkat çeken bir düzineye aşkın balık türü pirana adıyla bilinir. Piranalar etobur ve otobur olarak iki sınıfta ayrılır. Bu balıklar tatlı su balıklarıdır. Tuzlu suda yaşayamazlar. Piranaların en belirgin özelliği iri ve sivri dişleridir. Güçlü kaslara bağlı alt ve üst çenelerle sıralanmış olan ustura gibi dişlerle ağız kapandığında birbirlerine sıkıca kenetlenir. Böylece pirana kendisinden çok daha iri olan avından büyük parçalar koparabilir. En büyük pirana türü Brezilya'nın doğusunda yaşayan ve uzunluğu altmış santimetreyi bulabilen kara piranasıdır. Piranaların son derece yırtıcı olduğu eskiden beri söylenip yazılmıştır. Gerçekten de binlerce balıktan oluşmuş büyük sürüler halinde yaşayan piranaların suya giren ya da düşen sığır ve kapibara gibi iri hayvanlara saldırdığı da bilinmektedir. Ancak çoğu pirana türü diğer balıklar ve suya düşen meyve, tohum gibi bitkisel maddelerle beslenir. Piranalar aileleriyle çok bağlıdır. Piranalar ailelerine çok bağlıdır. Ama kan kokusuna dayanamazlar. Örneğin pirananın annesi yaralanmışsa ve pirana kan kokusu duyarsa hemen annesini yer. Bir köpek balığının boyutlarına ulaşabilen ve otuz iki keskin dişi bulunan dev balıkları insanlara saldırmaları ve timsah yemeleriyle tanınır. Güney Afrika'da Kongo Nehri'nde bulunan çok vahşi bir balık türüdür. Boyları iki metreyi aşar. Oldukça vahşi olan bu balık türü dişleri görüldüğü gibi küçükken çok sivri ve ince, büyüdüğünde ise dişleri daha kalın ve daha da sağlamlaşır. Buna rağmen dişleri keskin değil ve tıpkı bir kaplanın dişleri gibi huni biçimindedir. Üzerlerinde önden arkaya düz çizgiler uzanır. Bu çizgiler balığa dişlerinden olduğu gibi ismini veren özelliğini yansıtır. Kuyrukları kırmızı ve düz olan bu balığın rengi ise sarı, yeşil ve gümüş renk tonlarını taşır. Balığın en büyük özelliği ise saldırdıkları ava dişlerini sapladığı anda ağzında bulunan tükürüğünün tıpkı sülüklerde ve vampir yarasalarında da olduğu gibi kanın pıhtılaşmasını engelleyen bir sıvıdan oluşmasıdır. Evet, bir videonun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz sizden bin like bekliyoruz. Eğer bin like gelirse bu videonun devamı gelecektir. Başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.